Kamu Taşeron Haber kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle, yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Evet, asgari ücret açıklandı. Beklenen an geldi. İşte madde madde asgari ücretle birlikte değişecekler. Kıdem tazminatı, altmış beş yaş aylığı, staj ücreti. Asgari ücret zammıyla neler değişecek? Asgari ücret bir Temmuz itibariyle yüzde otuz dörtlük zamla net on bir bin dört yüz iki liraya yükseldi. Hayırlı uğurlu olsun. Asgari ücretteki ara zam sonrasında birçok ödeme ve maaşta da artış yaşanacak. Milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücrette yeni rakam belli oldu. bir Temmuz'dan itibaren asgari ücret yüzde otuz dört artışla net on bir bin dört yüz iki liraya yükseldi. Asgari ücret yeni rakam sonrasında işsizlik maaşından engelli aylığına, kıdem tazminatını tavanından askerlik ve doğum borçlanmasına kadar yaşanacak değişiklikler. İşsizlik maaşı. Sigortalı çalışanlara yasada belirtilen şartları tamamlamaları halinde işsiz kaldıkları dönem için belirli süre ve miktarda işsizlik maaşı ödemesi yapılıyor. İşsizlik maaşı aylık asgari ücretin brüt tutarının yüzde kırkından az olmazken yüzde sekseni geçemiyor. iki bin yirmi üç yılında işsizlik maaşı en düşük dört bin üçe en yüksek sekiz bin altı lira olarak uygulanıyor. Zam sonrasında en düşük işsizlik maaşı beş bin üç yüz altmış beşe en yüksek on bin yedi yüz otuz bir lira olacak. Askerlik ve doğum borçlanması. Emekli olmak isteyen ancak prim gün sayısı yeterli olmayanlar için tanınan doğum ve askerlik borçlanmasının tutarı da asgari ücretle birlikte yeniden yükselecek. Hayırlı uğurlu olsun. Doğum ve askerlik borçlanması günlük brüt ücreti asgari ücretin yüzde otuz ikisinden az, bu tutarın yedi buçuk katından fazla ise yapılamıyor. Bu tutarlar asgari ücretle birlikte yeniden belirlenecek. Mevcut durumda en düşük prim günlük yüz altı nokta yetmiş beş lira, en yüksek prim de altı yüz doksan üç nokta seksen dokuz lira olarak uygulanıyor. bir Temmuz'dan itibaren en düşük prim günlük yüz kırk üç nokta sıfır dört liradan en yüksek prim ise dokuz yüz otuz nokta sıfır dokuz liraya yükselecek. Kıdem tazminatı. Mevcut asgari ücretle birlikte asgari ücretlerin kıdem tazminatı tavanı on bin sekiz lira düzeyinde bulunuyor. bir Temmuz'dan itibaren asgari ücretlinin kıdem tazminatı tavanı on üç bin dört yüz on dört lira olacak. Kıdem tazminat tavanı tutarı ise asgari ücretlere göre belirlenmiyor.
Kıdem tazminatının yıllık miktarı en yüksek devlet memuruna bir hizmet yılı için ödenen emeklilik ikramiyesini aşamayacağı yasayla belirlenmiş durumda. Kıdem tazminatı tavanı halen on dokuz bin dokuz yüz seksen iki nokta seksen üç lira olarak uygulanıyor. Bu rakam Temmuz ayında yeniden belirlenecek. altmış beş yaş aylığı. altmış beş yaş aylığı yeni asgari ücretin belirlenmesinin ardından yeniden hesaplanacak. altmış beş yaş aylığı iki bin altı yüz dört T L olarak uygulanıyor. bir Temmuz'dan itibaren üç bin dört yüz doksan liraya yükselecek. Engelli aylığı. Engelli aylığı da yeni asgari ücret ile birlikte yükselecek. Engelli aylığı halen yüzde kırk altmış dokuz oranında engelliler için bin yedi yüz otuz sekiz T L, yüzde yetmiş ve üzeri oranında engelliler için iki bin altı yüz doksan altı yüz dokuz T L olarak uygulanacak. Engelli aylığı bir Temmuz'dan itibaren yüzde kırk ve üzeri engelliler için iki bin üç yüz yirmi dokuz lira, yüzde yetmiş ve üzeri engelliler için üç bin dört yüz doksan yedi T L'ye yükselecek. Rapor ücreti. Asgari ücret iki bin yirmi üç yılı için ayakta tedavi günlük iki yüz otuz beş nokta beş lira, yatarak tedavide ise yüz altmış yedi nokta altmış sekiz lira günlük rapor parası alıyor. bir Temmuz'dan itibaren ayakta tedavide iki yüz doksan dokuz nokta elli yedi lira, yatarak tedavide iki yüz yirmi dört nokta yetmiş beş liraya yükselecek. Stajyer maaşları. İşletmelere staj yapmak için giden lise ve üniversite öğrencilerine ödenen staj ücreti de yeni asgari ücret ile birlikte artacak. Staj yapanlar net asgari ücretin yüzde otuzundan az olmamak üzere ücret alıyor. Stajyer maaşları en az iki bin beş yüz elli iki T L olarak uygulanıyor. Stajyer maaşları bir Temmuz'dan sonra üç bin dört yüz yirmi yedi liraya yükselecek. Genel sağlık sigortası primleri. Genel sağlık sigortası <clears throat> primleri de asgari ücret zammı ile birlikte artacak. S G K Genel Sağlık Sigortası primini aylık üç yüz nokta yirmi dört T L olarak uygulanıyor. bir Temmuz'dan sonra aylık prim tutarı dört yüz iki nokta kırk dört T L'ye yükselecek. İsteğe bağlı sigorta primleri. İsteğe bağlı sigortalarda prim tutarının üst ve alt sınırı bulunuyor. En az brüt asgari ücretin yüzde otuz ikisi, en çok da brüt asgari ücretin yedi buçuk katının yüzde otuz ikisine kadar prim ödenebiliyor. En düşük prim tutarı üç bin iki yüz iki T L'den, en yüksek prim ise yirmi dört bin on dokuz T L olarak uygulanacak. bir Temmuz'dan itibaren en düşük dört bin iki yüz doksan bir lira olan en yüksek otuz iki bin yüz doksan beş lira en yükselecek.
S G K taban ve tavan primleri. Asgari ücretin değişmesiyle çalışanlar için ödenen prime esas kazançların taban ve tavan tutarı da değişecek. Prime esas kazançta taban on bin sekiz lira, üst sınır yetmiş beş bin altmış lira düzeyinde. bir Temmuz'dan itibaren en düşük on üç bin dört yüz on dört lira, en yüksek yüz bin altı yüz beş liraya yükselecek diye bir haber yapılmış. Evet arkadaşlar, asgari ücret vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Asgari ücretli çalışan kardeşlerimize, emekçi kardeşlerimize hayırlı olsun diliyoruz. Bu haberimizin de sonuna geldik. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.